Bayram bildiğiniz üzere 9 günlük bir tatil sürecini içeriyor. Bu 9 günlük tatil sürecinde aslında rezervasyon olarak kötü durumda değiliz. %70'e varan şekilde bir doluluk söz konusu bayramda. Ancak hepimizin son zamanlarda bildiği üzere Avrupa Birliği ülkeleri ile Türkiye arasında bir vize krizi söz konusu. Dolayısıyla bu direkt bizim işimizi etkileyen bir faktör. Bu vize krizini de son zamanlarda yaşamaya başladık. Şöyle söyleyebilirim. Mayıs ayı içerisinde 19 Mayıs'ta olsun, 1 Mayıs'ta olsun, ondan önce Ramazan Bayramı sürecinde bu 2023 senesine iyi bir giriş yapmıştık. Yani 2019'dan sonraki pandemi süreci vardı biliyorsunuz. Pandemi sürecinden sonra ilk defa 2019 verilerini yakalayıp hatta bir miktarda üstüne çıkma durumumuz söz konusuydu. Bu veriler göz önüne alındığında aslında bugün bayram rezervasyonlarımızın dolması gerekiyordu gemilerimize ve bizim ek seferler açmamız gerekiyordu. Ancak şu ana kadar %70 oranında bir, hatta 65-70 oranında bir doluluk söz konusu. Bunun da biz tamamen bu sektörün içinde olan paydaşlar olarak da vize kriziyle ilgili olduğunu düşünüyoruz. Ama yine de bayram sürecine kadar ben %80'in üzerinde, 90 üzerinde bir doluluk yakalayacağımızı ümit ediyorum. Türkiye'de bu konuda önlemlerini almak için Avrupa Birliği ülkeleriyle görüşüyor. Umut ediyorum ki en kısa süre içerisinde bu vize problemine bir çözüm olacaktır. Hatta şöyle söyleyeyim, Yunanistan en makul yaklaşan ülkelerden bir tanesi. Almanya, Fransa, İtalya gibi ülkeler vize randevularını ve vize verme durumunu şu anda kapatmış durumdalar. Yunanistan az da olsa yine de vize veriyor. Ama burada da vize süreleri, giriş çıkış sayıları problem oluyor insanlar için. Ben inanıyorum ki iki ülke ya da Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki diyaloglar gelişirse bu vize problemini de aşacağız. Bugüne kadar neleri konuşarak aştık. Çok badirelerden geçe geçe geliyoruz. Birçok badire yaşadık. Özellikle de pandemi sürecinde de bu badireleri yaşadık ama hem Turizm Bakanlığı'nın hem Dışişleri Bakanlığı'nın temaslarıyla hem Ulaştırma Bakanlığı'nın temaslarıyla bugüne kadar çok badireler aştık. Ben bunu da aşacağımızı düşünüyorum. 2019 yılı itibariyle kapı vizesi ismini verdiğimiz kapıda kolay vize uygulaması vardı ve 2019 itibariyle bu uygulama bitti. 2019'dan sonra da günümüze kadar bu uygulama ile ilgili herhangi bir durum yok. Yani böyle bir vize uygulaması şu anda yapılmıyor. Aslında Yunanistan bunun da yapılması için Avrupa Birliği ile ilgili görüştüğünü biliyorum. Fakat buna nihai kararı verecek, nihai olarak buna izin verecek makam gene Avrupa Birliği'nin çeşitli organ ve kurumları ve oradan gerekli izini alamadığı için de 2023 sezonu içinde de kapıda kolay vize uygulaması maalesef yok. Buradan Türk vatandaşı olarak geçiş yapacak olan kişilerin yeşil pasaporta sahip olmaları lazım, gri pasaporta sahip olmaları lazım ki vizesiz geçiş yapabilsinler hizmet pasaportuna. Eğer hususi pasaporta sahiplerse o zaman Avrupa Birliği ülkelerinden herhangi birinin Schengen vizesine haiz olmak durumundalar.